Fundacığım oğlunu döndürdük ama oğlunu e, burada
Oturalım mı?
Kararı alacağız birazdan.
evlendiririz, merak etme. E,
Öyle mi oturalım?
hayırlı bir şekilde inşallah e, evlendiririz.
Hayırlısı olsun.
Of of.
Evet çocuklar, ne yaptınız?
Seda abla e, konuştuk. Yani biraz birbirimize açıkçası zaman verdik. Çünkü biliyorsunuz ağır bir süreç geçirdik. Burada çok yıprandık ikimiz de. Ee, son dönemlerde bana yapılan hatalar da biraz vardı ama bunları hep konuştuk tabii ki. Yani tekrarlanmaması için yani barıştık ama yani barıştık barışmadık olarak da adlandırılmasın bu aslında. Ya biz dediğim gibi bunu milyonlar önünde yaşadığımız için bu sürekli bunlar yaşanıyor biliyorsunuz. Nişan bohçaları dönüyor, ediyor.
Tabii canım, her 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 ailede tabii.
Gelin ata binmiş ya nasip demiş. Aynen öyle. Biz de şu an e, bazı şeyleri denetleme süresini aldık. Yani bir akışa bıraktık. Birbirimizi gözlemleyeceğiz. Verilen sözler tutulacak mı? Onlar çok önemli bu süreçte.
Ha.
Solmaz da tabii bununla ilgili konuşsun.
Doğru Seda abla. Ben biraz rahatsızım, kusura bakmayın.
Geçmiş olsun çocuğum. Ee, evet, birbirlerine, daha doğrusu Kaan sözler istedi dün özel
Doğru, ne dediyse doğru.
Evet.
odada. Diyor ki birbirimizi gözlemleyeceğiz.
Evet, birbirimizi gözlemleyeceğiz. Güven problemi var biraz aramızda. Onu çözmemiz lazım. Bakacağız ilerleyen zamanlarda.
Şimdi Seda abla hani aynı problemleri ben açıkçası tekrardan yaşamak istemiyorum. Tabii ki o da yaşamak istemiyor bunları. Ama e, dediğim gibi benim içimde bir korku var. Yani tekrardan acaba Solmaz sinirlendiğinde aynı şeyleri yaşayabilir miyiz diye. Onun için yani Solmaz'dan ben bir takım sözler istedim ve bunları da bana verdi. Dedi ben bir daha bunları kesinlikle tekrarlamayacağım gibi gibi. Şimdi dediğim gibi bunları bir gözlemlememiz lazım, bakmamız lazım. Nasıl gidecek? Yine eskisi gibi aynı şekilde o tılsımımız bozulmadan devam edebiliyor muyuz? Devam edersek ne mutlu bize. Bizden mutlusu olmaz. Ama tabii ki edemezsek de ona göre temkinli hareketlerde bulunmamız gerekiyor. Biraz daha gardlarımız yüksek açıkçası. Çünkü böyle problemler yaşadığımız için.
Ama o üzün, üstünüzdeki o tılsım bir gitti.
Hı?
Büyüsü bozulmuş görünüyor.
Yani Seda abla işte çünkü hiç böyle şeyler yaşamamıştık. Tekrar üst üste yaşadığımız için yani öyle bir görüntü var şu an açıkçası. Ama tabii ki bunu zaman gösterecek neyin ne olacağını.
Dün en son noktayı Murat koydu ve dedi ki ben inanmıyorum bir şeyin düzeleceğine dedi. Öyle değil mi Murat?
Evet, inanmıyorum çünkü ben e, bunu tecrübe e, konuşuyor açıkçası. E, ben de yaşadım, çevremde de bazı insanlar yaşadı. E, şimdi anlaşılamadığı zaman ne kadar da birbirinizi e, hani kaşınız güzel, gözünüz güzel de olsa birbirinizi beğenseniz de, hoşlansanız da anlaşma olmadığı sürece olmuyor. Eğer karakterleriniz zıtsa, aynı frekansı yakalayamıyorsanız bunu hiçbir zaman yakalayamazsınız. Ne yaparsanız yapın yakalayamazsınız. Bunu zaten zamanla da göreceksiniz. Ee, biz evet e, aşkınıza gerçekten inanıyorduk ama aşkınızın büyüsü var artık bilmiyorum. Ama bu saatten sonra açıkçası ben sizin evlilik yoluna, yoluna gideceğinize inanmıyorum.
Nurullah.
Ya sosyal medya aşkı bunlar Seda abla ya. Artık bir seyirci olarak konuşmak istiyorum, yorum yapmak istiyorum, öyle söyleyeyim.
Nasıl? Evet. Objektif yo- yorum.
Aynen öyle. Yani ben baştan beri zaten bunların aşkına diyordum hep. Bunlar sosyal medya aşkı. Bir gün barışıyorlar, bir gün ayrılıyorlar. Dün Kaan bir kere o kadar çok tutarsız ki. Dün sen ne dedin burada? Benim ismim onunla yan yana geçmesini bile istemiyorum diyorsun.
Evet.
Aynı moda giriyorsun. İki dakika sonra çözemiyorum ya.
Ben söyleyeyim, açıklamasını açıklamasını yapayım hemen.
Bana bir netlik verin kardeşim. Yap aynen.
Ben Solmaz'ın bana yaptıkları yenilir yutulur şeyler değil. Ben bu yüzden Solmaz'la adımın yan yana geçmesini istemiyorum dedim. Bu birincisi. İkincisi, Seda abla bir büyüğümüz olarak burada, bir bizi seven bir insan olarak, sayan bir insan.
Ve Solmaz'ın annesi ve ablası.
Evet, Solmaz'ın annesi burada dedi ki ben sizin dedi görüşmenizi istiyorum.
Ablası da istedi, evet.
İkincisi ve ben Solmaz'ın ağlamasına hiçbir zaman ne olursa olsun dayanamam. Bu da üçüncüsü, benim boynuma sarıldığı zaman ben kendimi tutmam. Bu da dördüncüsü. Sorularına cevap verebildiysem ne mutlu bana.
Gelelim gerçeklere o zaman. Tamam eyvallah. Melisa diye biri talip çıktı sana. Melisa değil mi burada? Geldi karşına.
Evet.
Dayanamam edemem. O zaman kızı niye buraya çaya çıkarıyorsun Kaan? Aklında artık Solmaz var.
Onda Seda abla dedi ki buyurun çaya oturun bir.
E sen burada her şeyde Seda ablayı mı dinleyeceksin burada?
Evet. Kusura bakma da burada e, ben onu çok kale aldığım için, değer verdiğim için dinlerim.
Ya ben şimdi buraya bir şey söylemek istiyorum.
O sana bana kalmış bir şey.
Ben bir, bir konuşabilir miyim? Zamanında sen de çok dedin solmaz da olmam etmem falan filan. Ne oldu şimdi? Ne oldu?
Ya seni kadar tutarsa, tutar, tutarsız bir insan
Ne oldu?
Aynen.
kalır Kaan'a ben sana söyleyeyim.
Tamam, bir saniye.
Aman aman.
Ayrıca Solmaz'a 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 sen bunları söyledin.
Şöyle dönemiyorum. Gelsenize. Çok güzelsin Cansel. Gel çocuğum.
Doğru, defalarca kez de buraya oturdun, bekledin, karşına oturmadı senin. O da ayrı bir gerçek. Ve şunu da söyleyeceğim. Cansel'e bile sen yanında oturduğun şu an bayana bile bunu söyledin. Benden habersiz çıktı, olumsuz dedi. Daha onunla kesinlikle işim olmaz dedin. Tekrardan geçtin karşısına oturdun. Demek ki bu lafını yiyebiliyor musun?
Şimdi doğru söylüyorsun tamam bak ben nereye gireceğim bak.
Ki ben yemedim.
Tamam bir kere olur iki kere olur Kaan. Eyvallah buna tamam. E siz buraya her çıktığınızda bir gün...
Ne? Sana mı soracağız be barışıp ayrılırken?
E ben insanları ne kandırıyorsunuz o zaman?
Dün beni nasıl üstüme?
Hayırdır size? İnsanlar da
Sana bir şey
Dün.
inanmıyor yani
söyleyeceğim. Bir kere
Tabii ya.
aşkınıza artık.
iki kere bir şey diyeceğim.
Seda abla kim inanır böyle bir şeye?
Sana ne kardeşim, inanmıyorsan inanma.
İnsanların zamanı burada, burada, burada insanlar evlenmeye geliyor anladın mı?
Sana ne? İnan.
Evlenmeye.
Bir dakika.
Senin burada, Ranga ranga da ondan sonra yok bir gün istemiyorum, ertesi gün istiyorum şeyinizi çekemez yani.
İnanmıyorsan inanma. İnan.
Söyleyeyim sana.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Sana ne, seni ne ilgilendirir?
Biz burada biz burada ayrıca kimseyi inandırmak zorunda değiliz.
Fevzi Ağa'nın torununa bak sen.
Biz burada kimseyi bir şeylere bak biz burada
Ha, işinize gelmedi mi al torunu.
Ha, ağa torunusun.
bir saniye durur musun? Biz burada kimseyi inandırmak için bir şeyler yapmıyoruz. İçimizden nasıl gelirse öyle davranıyoruz.
Ha.
Yani biz burada hani sen belki birilerini inandırmak için bir şeylere bir yola çıkıyorsun ama bizim öyle bir derdimiz yok. Biz içimizden geldiği gibi davranıyoruz. Onun için de zaten insanlar inanıyor. Anladın mı?
Vallahi sizin içiniz var mı bu aşka inananlar harbiden?
Size ne kardeşim, size ne?
Hadi var mı?
Aa, biz yaşıyoruz, biz evleneceğiz.
Bak insan, artık insanlar bile sıkıldı. Var mı arkadaşlar?
Size ne yani?
İnananlar var mı artık? Bak bir iki.
Bak, bak lord oldu.
Önceden çıktığınızda burada nasıl alkışlıyordu değil mi?
Ne oldu? Ne oldu?
E şimdi zorla alkışlatacaklar şimdi sana karşı.
Ya olabilir. Bizi daha önceden kimseye alkışla da demiyorduk.
Ee, söyleyeyim sana yani. Öyle değil.
Alkışlamayın da demiyoruz. Biz kimseyi inandırmak için bir şeyler yapmıyoruz burada.
Bak ikiniz, bak ikinizin aşkını söyleyeyim mi?
Ha.
Birbirinizi nasıl tanımlıyorsunuz biliyor musun? Ya iş hayatında artık siz gerçekten bir evlilik yoluna varamazsınız.
Bak Nurullah.
Bak ben size söylüyorum.
Neden? Neden?
Nurullah.
Bunlar ikisi artık Seda abla şimdi burada bak yanlış anlamayın beni bak özür dilerim sizden. Basa sosyal medya aşkınız.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Aşkınız biter, sosyal medyada biter.
Bu
Nurullah bak.
Bir şey artık hesabı kimin hesabı çalınırsa Seda abi o daha çok üzülür yani öyle söyleyeyim.
işin sonunda kim üzülecek?
<laughs> Ben sana söyleyeyim yani.
Sosyal medya hesabı diyorsun.
Bu bu işlerden çalma çalma çırpma
Bunlar ikisi aşkı böyle.
Sen bu şekilde davranıyorsun ki
işlerinden bir saniye.
Öyle söyleyeyim ya.
sen bu, bu, bu sistemi uyguluyor herhalde.
Gidin ailenize gelin kanıtlayın bize.
Sana ne kardeşim, niye ilgilendiriyor?
Artık artık Seda abla da size
Nurullah.
Niye?
üzüldüğü için, Seda abla da size üzüldüğü için girmek hani girmek zorunda kalın, anladın mı?
Nurullah herhalde Instagram Seda abla.
Hadi annem babanı gidin bakayım annene babana sormaz. Annem dün bir dakika. Annem dün buraya bağlandı ne dedi?
Ha, söyle.
Barışsınlar. Cemile anneye bir git bakayım Kaan. Bir git.
Seda abla ben öncelikle ve sos...
Bir git. Daha görmedik. Beş aydır Seda abla. Bunlar görüşüyor, nişan yaptı.
Bir dinle bir dinle.
Cemile anneyle bir, bir tane beteri yok ya. Bir tane konuşma yok ya.
Sana, ya sana ne benim annemden?
Ya bir şey söyleyeceğim bir
Anneni zorla
Sus artık.
dakika.
arattırıyorsun, Kaan'ı istiyorum.
Önce bir önce bir sosyal medya önce bir sosyal medya yarasına dokunmak istiyorum Seda abla.
Doğruları söyle solmaz. Yara değil kardeşim. Anne.
Bunu bunu söylemesi çok normal. Çünkü iki sezondur burada. Takipçisi belli. Ben dört aydır buradayım. Takipçim belli. Ama bu ara he, aramızdaki
Hepinizi sevenleri var, öyle demeyin.
Şimdi bak konu nereden nereye gitti?
aramızdaki farklara bak şimdi. Hayır.
Tamam.
Aramızdaki farkları burada vurgulamana gerek yok.
Sendeki bu ego bende olsa var ya ben uzaya çıkarım, Mars'a çıkarım.
Bak <laughs> ben sana bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim beni bir dinle.
İşte o aramızdaki farkı burada söylemene gerek yok.
İşine gelmeyene böyle. Al.
Ama ben söylemiyorum çünkü. Bunu sen bence hiç söyleme.
Seda abla ben insanlara soruyorum.
Her çocuk.
Beş aydır bir dakika.
Seda abla ben artık sıkıldım.
Bir dakika.
Ben problemimi mi çözeceğim, Nurullah'la mı uğraşacağım ya?
Aa. Benimle uğraşamazsın zaten,
Ne?
Otur artık sen.
anladın mı?
Niye?
İnsanları burada oyalamazsın.
Zoruna mı gitti barıştık diye?
Oyalamazsın.
Ya Nurullah sen
Zoruna mı gitti?
Canım siz barışsanız mı?
otur.
Seda abla
Senlik...
Ya Seda abla.
bunlar kabak tadı vermeye başladı artık.
Hadi, hadi.
İki gün önce Kaan diyor ki solmaz alım anılmasın.
Evleni de göreyim
O diyor ki
Tamam bir şey söyleyeceğim.
sizi.
asla işim
Lan ben
Bir dakika,
olmaz diyor.
Cansel.
evlenirim, sen evlenmezsin.
kızlar konuşuyor. Durun beyler, kızlar
Şimdi bir de
Aa,
konuşuyor. Cansel konuş çocuğum.
Seda abla çok kabak tadı vermeye başladılar ya.
of bunlar oturmadığı sürece ben çıkmıyorum buraya.
Çocuk oyuncağına döndü.
Bay bay.
Diyor ki
Bay bay.
Ya bıktım artık.
Beni sen hiç konuşturma istiyorsan.
Beyler bir durun, kızlar konuşuyor.
Bizim aşkımız gerçek değilmiş mi?
Solmaz niye çıktın?
E değil tabii ki.
Baksana.
Çok...
Maydanoz oluyorlar. Bırakın da problemimizi çözelim.
Özür dilerim. Seda abla Çin'e gitmek istiyorum. Nişan yapacağım. Gidebilir miyim?
Aha.
Ha? Öyle nişan böyle kolay bir şey değil, anladın mı? Söyleyeyim sana.
İçinde nasıl bir yara
Paris'e gitmek için mi?
Ha.
varsa artık.
Paris'e gitmek için mi nişan
Söyleyeyim sana.
Şimdi olmaz.
yaptınız acaba?
Yani şimdi Solmaz sen
Bizim öyle
Kim benim anlamadım.
diyorsun ki bir dakika.
öyle şeylere bizim ihtiyacımız yok Cansel.
Belli oluyor. O
Erkekler bir
Bu bir.
yüzden en ufak bir şeyde yüzükleri masaya
müsaade edin.
İkincisi de ikincisi de burada olan bir aşk varsa, vardıysa da bizim aşkımız.
bırakıyorsunuz. Var. İşte bitmiş demek ki. Bak vardıysa da.
Şimdi var.
Hayır varsa, hayır varsa
Sen
Bak kendi kendine ele veriyorsun Kaan.
da, hayır varsa da bizim aşkımız. Biz ele, e, bak dinle beni.
Kendi kendine ele veriyorsun.
Vardı.
Solmaz.
Vardıysa da olduk.
Benim Türkçemi bozdu Seda abla. İkincisi bir e, Can, Cansel gibi sağda solda gidip de biz Nurullah'la gerçekten bir aşkımız şu an yok diye Solmaz'ın ben
Kim? Ben mi Türkçeni bozdum? Tansiyonum yükseldi.
Kime Kime söylemişim?
hiç ağzından öyle bir şey duymadım. Ama ben Cansel'in ağzından bunu duydum.
Kime söylemişim? Kime
Bunu Nurullah
Her gün
Ne duydu?
da
söylemişim?
kulüplerdesin
Bir dakika, ne duydu?
ben
Nurullah'la ayrılınca
Nerede, nerede
ben ben
Bir dakika, anlamadım.
ne oldu?
söylemişim canım?
sen, Nurullah ben bunu sana da
Her gün orada.
Güzel konuş.
özel olarak söyleyeceğim. Burada canlı yayında mekan ismi verip de söylemek de istemiyorum.
Peki arkadaş mekanları bırakın. Bak Solmaz diyor ki
Ben şimdi
Ya mekanı geçiyorum, onu
Ya
madem
geçin.
erkekler durun.
konuşulacaksa ben konuşayım o zaman.
Tamam bir dakika.
Ne oldu Nurullah'la bir gün ayrılınca hemen gördük bütün loca konuşuyor.
nerede? E çıkart ispatla diyorum işte, ispatla.
O zaman aa,
Boş laflarla gelme.
Kız kıza gidebilirler kızlar
çekemiyorsunuz değil mi?
Boş laflarla
arkadaşlarıyla.
Ben bunu seninle
gelme.
Kıskanıyorsunuz.
konuşmadım mı Cansel?
Canım ne kıskanacağım ya? Ne
Ben
O zaman otur, niye
kıskanacağım?
söylemedim mi?
kalktın ayağa?
Ne kıskanacağım?
Siz bir dakika ne
Biz çıktık.
E niye?
zaman konuştunuz, ben onu anlamadım.
Bir şey söyle.
Aa.
Cansel'e sor onu, bana değil.
Ne zaman konuştunuz siz? Seda abla bak.
Cansel'le konuşuyor Nurullah, evet.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Ya Nurullah seninle mi uğraşacağız?
Önce konuma gelin. Sus bir dakika.
Git, biz problemimizi çözelim.
Bir dakika, bir kere bayanla konuşurken sus mus diye bağırarak konuşma.
Sen bir kere bana davranma.
Bayanla nasıl konuşacağını öğren.
Geçen Solmaz burada ne dedi duydun değil mi?
Yanındaki yanındaki bayana da söyle.
Benim ağzımı açma istersen. Ha.
Sen onun yanındaki
Bayanla yüzleş önce. Diyor ben bence yanındaki bayanla yüzleş.
bir fasulye yaptın, fasulyeyi yaktın.
Şimdi ben Cansel'e güveniyorum o konuda.
E sen fasulye yaptın, kendin tencereye döktün.
Şimdi ben ben kalkıp da senin bir
Taşımayı
Fasulyeyi
kelimenle ondan
bilmiyorsun.
yaktın.
ayrılacak bir adam değilim.
Ben
Fasulyenin soğanlarını.
Harbi çarşı karıştı. Ben var ya sinir krizi geçireceğim burada
Sakin sakin olun. Tek tek konuşalım.
Otur o zaman.
şimdi.
sen
Tek tek.
İçimizi şişiriyorsun.
otursana. Sen niye onların?
Ay sinirimi bozdular.
Hayır. Niye kayla alıyorsun? Otur normal konuşalım.
Seda abla, benim merak ettiğim bir şey var.
Oturmuyor.
Ben bunların içine karışmak istemiyorum. Bir aydır falan giriyorum ya.
E karışıyorsun, hadi git.
Sus dinle o zaman, bir sus, bir dinle.
Hadi git. Yürü.
Bir dinle.
Yürü.
Beş aydır burada bir evlilik yolunda bir yere yürüyeceksiniz.
Ha bir şey hep ispat. Hep ispat.
Beş aydır değil mi? Beş aydır yürüyeceksiniz.
Bıktık artık senden.
İnsan bir gider annesiyle oturur değil mi?
Solmaz, sus.
Ya bir gün daha gördünüz mü
Sana ne?
Ben ailesinin
arkadaşlar? Anne
Reklamlardan sonra buradayız.
kapısına gitmedim mi?
baba gördünüz mü?
Ben ailesinin
Yeter ya.
Reklamlardan sonra.
kapısına gitmedim mi?
Evleneceksen.